Mimar Emre Arolat, Türk taşının potansiyelinin daha fazla değerlendirilmesi gerektiğini söyledi. Singapur'daki Dünya Mimarlar Festivali'nde CNBC-e'ye konuşan Arolat, Türk taşının rakiplerine göre eksiği yok, fazlası var. Markalaşma için daha fazla adım atılmalı açıklamasını yaptı.
Dünya Mimarlık Festivali'nde Türkiye'de resmi katılımla burada varlık gösteriyor. Bu gibi festivallerde, organizasyonlarda Türkiye'nin resmi katılımda bulunması sektör için ne gibi getirileri var?
Şimdi bunun iki farklı tarafı var. Bir tanesi meslek insanlarının, mimarların, tasarımcıların bu tür organizasyonlarda varlığı. Bir de Türkiye'nin kurumlarının bu organizasyonda, farklı kurumlarının bu organizasyondaki varlığı. Ben bunların ikisini de ayrı ayrı çok önemli buluyorum. İçinde yaşadığımız dönemde artık dijital dünyanın, dijital etkileşimin çok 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 öne çıktığı bir zamanda dahi birebir belirli bir noktada bulunmak, yüz yüze temasta bulunmak, tutarak, dokunarak, konuşarak, birbirinin gözlerinin içine bakarak, arada bir ekran mesafesi olmadan bir arada olmak ve fikirlerin iletişimini, alışverişini bu anlamda yapmak çok daha iyi paylaşılan bir süreç doğuruyor. Bu nedenle bunu çok önemli buluyorum. Tabii kurumlar açısından da, mimarlar açısından da, tasarımcılar açısından da görünürlük anlamında da çok önemli. Çünkü burada dünyanın her tarafından, bütün kıtalarından, neredeyse demeyeceğim, gerçekten bütün kıtalarından mimarlar, tasarımcılar var ve farklı projeler geliyor, onlar tartışılıyor. Söz gelimi ben bugün büyük jürideydim ve hakikaten önümüze seçilmiş, artık damıtılmış 18 proje çıktı. Dünyanın her noktasından gelen çok farklı işlevlere sahip projeler, bunların içinde yer almayı çok önemli buluyorum.
Peki Emre Bey, Türk taşının rekabetçiliğini nasıl değerlendiriyorsunuz? İtalya gibi ülkelerle rekabet edebilmek için, hatta rekabette onların önüne gitmek için kısa zamanda atılması gereken en önemli, en öncelikli adımlar hangileri?
Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir defa Türkiye'de çıkan ve işlenen taşın dünyadaki herhangi bir başka ülkeden arta kalır tarafı yok, fazlası var. Ancak bunu ne kadar iyi değerlendiriyoruz? Kurumlar bunları, üreticiler ve pazarlamacılar diyelim, bunları ne kadar iyi değerlendiriyor? Burası tartışma götürür. Bu noktada çok önemli bir konu, bunun bir hakikaten hani çok klişe bir cevap olacak ama marka haline gelmesi. Yani Turkish Stone uzun süredir bunun amacıyla, böyle bir amaçla bir çaba gösteriyor. Ama uluslararası anlamda çok daha etkin ve karar verici pozisyonda olabilmesi için gerçekten Tasarıma, araştırmaya çok fazla önem veriyor olması ve de bunun üzerinde de görünürlük anlamında da ciddi bir etkisinin olması gerekiyor. Bu yönde iyi niyetli çabaların olduğunu biliyorum ama yetmediğini de görüyorum. Gerçekten hani herkesin böyle bir çabası varken ham madde olarak elinde bu kadar değeri taşıyan, barındıran bir ülkenin çok daha fazlasını yapabileceğine inanıyorum.